Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bugün bir bilgilendirici videolarda videolar bilgilendirici bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, normalde bugün şey de yapacaktık. Açı ölçerle ilgili bir şey yapacaktık ama açı ölçeri bir dahakine bıraktım. Bugün cetvel ve pergel kullanımı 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 Bugün pergel ve cetvel kullanımını göstereceğim arkadaşlar size. İlk olarak cetvelden başlayalım. Ve cetvel çizgi falan çizeceğiz. Mesela ne yapalım mesela? İlk mesela kalem. Kalem dur aynen bak. Bir dur. Bak burası bir santim. Şimdi tam şuraya bir santimi getirdik. Ve buradan buraya yedi buçuk santim bir kalem. Ee, mesela bunu bu ışığın bu ışığın burasına kadar şimdi. Bu ışığın burası bir. Ama dur, biz yanlış yerden yapıyormuşuz. Çünkü malız. Niye oradan yapalım? Yo, doğru mu? Heh, şimdi, heh, şimdi doğru. Tamam, bu zaten öyle, tamam. Ee, bu ışık yirmi altı santimmiş mesela. Şimdi bununla çizgi çekeceğiz. Dur, kamerayı şöyle yaslayayım. Ben gözükmeyeceğim arkadaşlar bu videoda. Şimdi inşallah görüyorsunuz. Buraya koyduk. Aldık kalemimizi. Bu bizim Spider-Man'le en önemli kalemimiz. Bu ışığı da yakabilseydik iyi olurdu. Açtık kalemi. Şimdi dümdüz bir çizgi çizmemizi istiyorsanız hem yetenek gerekiyor. Şimdi ben yeteneksiz biriyim. Böyle dümdüz bir çizgi. Evet, çok da düz olmadı. Şurada bir yamukluk var. Bakın. Ay gözükeceğim lan. Şöyle. Şurada bir yamukluk var. Ama şöyle bir çizgi çekildi. Ee, şimdi bir daha deniyoruz. Mesela bakın. Koyduk buraya. Dümdüz çizgi. Tam böylemesine. Evet. Evet arkadaşlar, dümdüz bir çizgi oldu. Evet, Allah, şimdi cetvel böyle kullanılıyor işte. Bir de biraz denge gerekiyor. Evet, şimdi geldik en önemli şey olan pergele. Pergel için arka sayfaya geçiyoruz diye geçtik. Şimdi pergel işi bayağı zor. Ee, şunu alayım.
Bunu böyle koyacağım. Sizi de aha da böyle yaslayacağım. Tabii siz şu an görmüyorsunuz. Sıkıntı orada. Böyle aşağı baktıran yani. Şöyle ama işte durmuyor böyle. Aha. Böyle yapabilir miyim? Yapamam. O zaman size şöyle göstereceğim mecbur. Ay gidiyor. Tamam. O tamam falan değil. Anladın. Hadi bakalım. Önemli olan kağıdın görünmesi. Böyle dur böyle. Tamam. Merhaba merhaba. Evet. Şimdi e, siz şu an kağıdı göremiyorsunuz. Şimdi ben bunun için üç tane pergel aldım. Evet. İlk pergelimiz bu değil tabi. Bunun içinde pergelimizin ucu var. Şöyle bir şöyle bir kutusu var. Pergeli ilk defa yani, yani ilk defa kullanmıyorum ama bu pergeli ilk defa kullanıyorum. Evet, açtık. Şimdi bakın şurada ucu var. Hiç uç falan takmanıza gerek yok. Zaten onun ucunda uç var. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunun iğnesi yokmuş. Tamam, iğnesi olmadan da deneyelim. Bunu hiç kalem yerleştirmenize gerek yok. Bunu böyle yerleştiriyorsunuz. Dur. Ee, böyle olmaz. Dur. Ah, tamam. Böyle daha rahat. Ay. Evet. Batırdık. Diyeceğim de iğnesi yok işte, batırılmıyor. Batırdık. Şimdi e, Allah dur bak kayıyor işte iğnesi olmadığı için. Mesela hoca bize bir kare yap dedi. Yapılmıyor işte bak. Kayıyor. Yani yapılmıyor. Bak. Şuradan. Ah, kalktı. Gitti mesela. Çünkü pergelde iğne yok. Bu pergelin sıkıntısı bu. Yoksa güzel bir pergel. Bir de pergelin açılmasını istemiyorsanız böyle ağır pergel alın. Evet, şimdi daha zor bir şeydeyiz. Evet, şimdi e, böyle bir pergel var. Şurada şöyle açma yeri var ama biz tabi tam buna ayarında şu an. Evet, böyle bir pergel çok açılmıyor. Şimdi bunun için nasıl kalemler gerekiyor falan göstereceğim. Mesela ilk başta böyle bir dev bir uçlu kalemle deneyelim, karpuzlu. Görüyorsunuz, girmiyor. Bu demek ki bunun boyuna göre değil. Tükenmez. Bura girmiyor. Bu kalem Bu nasıl girmiyor lan? Bunun girmesi gerekiyor. Hmm. Dur. Ayarını yapamamışım. Ondan girmiyormuş. Tamam. Şimdi tükenmezi bir daha deniyoruz. Tükenmez girmiyor ya. Tak sıkışacak. Tükenmez girmiyor arkadaşlar. Bu zaten hiç girmez. Tamam. Bu kalem. Evet. Bakın mesela bu giriyor. Ama sonradan bunu kapatacağız. Mesela dur, bizim bu önemli kalemimiz giriyor mu? Bu da girmiyor. Buna aynen şöyle bir boy kalem gerekiyor arkadaşlar. Bunu şimdi böyle sokuyoruz. Şimdi tabii buna böyle çizelim desek hop bu böyle kayıyor. Bunu şimdi böyle ya. Bunu buradan yine sıkacağız ve oynamayacak. Ama şöyle bir sıkıntı var ki bayağı kötü yerleştirdik. Çünkü biraz akılsızız. O kadar akılsızlık olacak artık. Şöyle iyi. Kilitliyoruz. Tamam, pergelimiz hazır. Şimdi bunu batırıyoruz. Şimdi iğnesi var zaten bunun. Kağıdı da bir yandan tutarak böyle yani kaydı. Çünkü bu şey pergel. Rahat açına, açılabilir, kapanabilir pergel. O yüzden bu da olmuyor yani. Evet, öbür pergelimiz bu. Bu yani bildiğin göbek atıyor. Bu çok daha sıkıntı. Ee, buna bütün kalemler giriyor mu? Bakalım. Buna yine bu girmiyor. Tükenmez girer mi? Tükenmez bence girer. Girmiyor. Bizim kalemimiz bu da mı girmiyor? O da girmiyor. Buna da sadece bu kalem giriyormuş. Tamam. Bunda mesela oha. Aa bak bu tam ayarında. Evet. Evet. Bunu böyle tak batırdık. Şimdi ama dur, ben bunu bu sefer sağ elle yapacağım. Hmm, evet. Yani bir çember yapılıyor ama şöyle bir şey çıkıyor bakın. Aynen şöyle bir şey çıkıyor ama yani döndürülebiliyor yine. Biraz da eliniz ayarı olması gerekiyor. Sayfamız bomboş kaplandı şu an. Ee, çizimler böyleydi. Yani bir iki tur. Evet, bir iki tur daha deneyeceğiz. Bu pergel aslında çok güzel. Ama bu pergelin şöyle bir sıkıntısı var ki iğnesi yok. Mesela bu böyle giriyor mu? Girmiyor tabii ki. Evet. Böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadar da. Hadi bay bay. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Kalbimdesiniz. Yani ne diyoruz? Ne diyoruz ya? Bay bay. Bay bay.